Evet arkadaşlar, yeni bir videodan merhaba. Değişik bir çekim açısı olsun, çekim açısı olsun dediniz. Değişik bir çekim açısı için ayarladım kamerayı. Kaska taktım. Kasktan görüntü alacağım bakalım. İnşallah bunu beğenirsiniz. Öylesine bir gezinti yapacağım da. Bunu da YouTube videosuna koyarım. Lensi takmadık arkadaş. Gözlük yine buğulanıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün hava çok güzel Eskişehir'de. Birazcık bir dolaşayım, sonra eve doğru giderim. İlerleyen zamanda trafik cezalarıyla alakalı bir video paylaşacağım da. Öğretici falan. Trafik kurallarına uyun arkadaşlar. Valla çok kötü cezalar var. Ben olsam daha da fazla hani miktarını çoğaltırdım o cezaların da. Neyse. Ben İçişleri Bakanı değilim. İnsaflı davranmış yani. Ben olsam daha fazla şey yapardım. Arabalar için de geçerli, motosikletler için de. Ya her taşıt için geçerli bu söylediklerim yani. Salak salak binmeyin yani motosiklete ya da neye biniyorsanız işte, arabaya, otobüse, tıra, kamyona. Arkadaş ölmek için binmiyoruz yani buna. Bir yerden bir yere ulaştırma aracı bu bizim için. Keyif aldığımız için biz motosikleti tercih ettik yani. Motosiklet bizim için vazgeçilmez. Ama salak salak kullanmanın da bir alemi yok yani. Keyifli bir alet, güzel bir alet. Onun için yani. İnşallah bu açıyı beğenirsiniz. Buna da bir şey derseniz artık yapacak bir şey yok. Eski düzen ya da şu andaki, bu da güzelmiş ya. Görebiliyorum hiç olmazsa her şeyi. Ötekinde düştü düşecek korkusu falan vardı. Bunda o da yok. İnşallah yoktur. Kaskın şeyinde olduğu için görüşümü de engellemiyor. Hadi arkadaş ya, ne yanmaz şeymiş, ışıkmış ya. Şu önümdeki birazcık değişik kullanıyor ama inşallah hani. Lan geçesiye kadar kırmızı yandı arkadaş ya. Kaçıncı ışığa yakalanacağız acaba? Yine tramvay mı geçiyor, ne yapıyor? Niye girdim ki ben buraya ya? Saçma saçma iş yaptık. Ne diyorduk? Yani bu şekilde bir açısı var videonun. İnşallah beğenirsiniz. Ön tarafını pek fazla görmüyordunuz da. Şu TFT ekranı falan. TFT ekran güzel. Modlarını buradan değiştirebiliyorsun. Şu şekilde. Ne kadar kullandığını falan şey yapıyorsun. Ben bunu da kullanıyorum ya. Bunda sıkıntı olmuyor. 2-3 günden beri eylemler falan yapılıyor Eskişehir'de de. Tramvaylar falan bayağı bir sıkıntı. Tramvay bizim mahalleye kadar gidiyordu. Allah'tan otobüs falan da var da otobüse binmeye başladım. Otobüsün yolunu pek fazla tıkamıyorlar. Yani otobüsün yolunda pek fazla eylem olmadığı için. Şehir içinde eylemler. Onun için rahatım. Hadi dayı ya, bir yan ya. Vallahi billahi. Anasını satayım, 10 dakikamızı burada harcadın ya. Öh anasını. Şu da vallahi girdi araya ama inşallah otobüsler görüyordur. Girme kızım girme vallahi bak.
Zaten 50'lik midir nedir? Otobüslerin arasında kalırsın ha. Neyse bu otobüs gördü Allah'tan da. Yeşil yandı. Yürüyün artık, bir yürüyün ya. Bir yürü artık la, bir yürü lan. Ay senin Allah belanı versin ya. Ben trafik kurallarına uydukça bunlar şey yapıyorlar ya. Neyse şuradan döneyim de. Ankara diyoru. Eyvah. Yanlış yere döndük ama boş ver. Yani dediğim gibi eylemler falan bayağı fazla olmaya başladı. Buralardan falan bir yürümeye başlıyorlar. Yürüdükçe tramvayın yolu falan kapanıyor. Eylemler olsun da ya işçi giriş çıkış saatlerinde o bayağı bir sıkıntı oluyor. Çalışanlar için, bizim için. Eylemlere falan karşı değilim yani. Herkes hakkını insanca arasın. Vandallığa karşıyım ben. Vandallık olmasın istiyorum yani. İnşallah da olmaz. Üzücü olaylar oluyor sonra. Polisle alakalı, ondan sonra insanlarla, öğrencilerle alakalı. Herkesin canı yanıyor yani. Onun için gerek yok aşırı eylemlere. Bekle oğlum bekle. Biz bir geçelim. İnşallah bu çekim açısını beğenirsiniz. Çünkü 5-6 tane yorumda bunları gördüm ben. Dedim artık bir değiştireyim bakalım çekim açısını. Burası Eskişehir'in merkezi. İşte Tepebaşı denilen yer. Emmi bir dön artık ya. Işıkları hiç sevmiyorum arkadaş ya. Işıklar çok sıkıntı. Küçük bir şehir olsaydı hiç olmazsa Sinop gibi falan ışık falan olmazdı. Neyse böyle şeyde de artık ışık mışık olacak. Kırmızı yanıp sönüyor, tamam. Video devam ediyor o zaman. Kızlar falan da bayağı bir şey yapmaya başladı. Kullansınlar motoru falan ya. İyi oluyor böyle. Honda diyor. Sizi şöyle şehir merkezinde bir turlattırdım. Arkadaş şu çukurlar, mazgalların olduğu çukurlar çok sıkıntı ya. Onları bir düzeltmiyor şu belediye. Hoplaya zıplaya gidiyoruz arkadaş. Şeyde falan vallahi bu kadar şey değildi ya. Kütahya'da, Çavdarhisar'da falan 10 numara yol vardı. Eskişehir'de niye 10 numara yol yapılmıyor? Ben anlamıyorum yani. İnsan bir yapar. Bizim hakkımız yok mu? Biz vergi vermiyoruz mu yani? Abla bekleyeceğim biraz yani. Yapacak bir şey yok. Sen de bekle. Evet arkadaşlar, birazcık şöyle omuz üstü bakış yapalım. Ve aynamızı da kontrol ettikten sonra yapıştıralım gidelim. Motosiklet kullanmak güzel arkadaşlar. Biraz rüzgarlı hava. Rüzgar sesi falan gelebilir. Ama bağırarak konuşuyorum büyük ihtimal. Mikrofon da ağzımın ucunda zaten. Duyarsınız. Rüzgar sesine de artık yapacak bir şey yok. Ya şey yapma arkadaş ya. Yani arada böyle şey yapmak güzel oluyor. Sündürmek. Yol açık zaten de. Geçme işte, geçme.
Burası da Kütahya yolu arkadaşlar. Motosikletin üstüne atladığınız zaman, binmeye, sürmeye başladığınız zaman dert, tasa, keder hiçbir şey kalmıyor. Rüzgarı hissediyorsunuz ya böyle, efsane bir şey. Vallahi trafik polisleri de her yerde de neyse, yapacak bir şey yok. Honda motosikletlere 2 ay sonra falan bir daha bir zam gelecek diyorlar da bakalım gelecek mi gelmeyecek mi onu da merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Vallahi gelse de haklılar yani, yapacak bir şey yok buna. Doğru düzgün bir fiyat algısı kalmadı millette. 500 bin mi? Ha ucuz. 600 bin mi? Ha ucuz. 1 milyon mu? O bedava falan böyle. Saçma sapan şeylerimiz olmaya başladı ya. Ben anlamıyorum yani. Adamlar ekmeğe 50 lira falan deseler tamam diyeceğiz yani. Artık hiçbir şeye şaşırmıyoruz. Şaşırmayan bir ülke olduk. Benzin zaten pahalı, motosikletler pahalı. Her şey pahalı yani. Ne yapsın bu millet? Vallahi 90'la gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani çok değişik bir ülke olduk ya. Eskişehir'in yolları da pek o kadar iyi değil ya. Kütahya'nın, Afyon'un yollarını ben daha çok sevmeye başladım. Her hafta sonu o tarafa doğru gittiğimiz için biliyoruz yani yolların nasıl olduğunu. Bakımdan sonra bayağı iyi olmaya başladı motor ha. Şu anda 1476 kilometrede. Fazla gaz da vermiyorum. Hani çeyrek gazda 70, 80, 90. Çok değişik. Rüzgarın sesini alıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Valla kaskın vizörü kapanmıyor. Kapanmadığı için bu kadar rüzgar alıyor. Gerçi azdır rüzgar da. Ona yapacak bir şey yok. Ömür tarafında yani Orhan Gazi Mahallesi'nde iki tane motorcu mangallarını falan hazırlamışlar. Herhalde Musaözü'ne doğru falan gitmeye çalışıyorlardı. Honda Forza 250'den memnun musun? Vallahi ben memnunum. Daha ne olsun, 12.000 kilometrede ya da bir sene sonra ben bunu bakıma götüreceğim. Bayağı da bir kilometre yaparız yani biz bundan. Ne bir aklı. Çok iyi ya. İleriden döneriz arkadaşlar. Gençler gazlıyor. Motosiklete de binince gazlayası geliyor insanın vallahi. Musaözü'nün yolu kötü ya. Oraya girmeye hiç istemiyorum. Şuradan geri döneriz. Yani arkadaşlar her videomda söyleyeceğim. 2025 model TFT ekranlı, 2024 model çıkışlı, ikinci yarısı çıkışlı yani. Honda Forza 250'ye sahibim. Şu anda 1484 kilometrede. Hiçbir eksisini görmedim. Sürekli artısını gördüm. Yani gayet güzel bir makine. Herkese de tavsiye ediyorum. Honda Forza 250 ile bir reklam işbirliği falan da yok. Sadece kendi deneyimlerimi anlatıyorum. Reklam falan da değil. Almak isteyenler alsın. Cidden güzel makine. Ben sevdim arkadaşlar. Çok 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 memnunum. İnşallah bu çekim açısını da beğenirsiniz. Hep bu şekilde çekerim. Benim için de kolaylık oluyor. O kadar malzemesi var. O malzemelerle falan uğraşmıyorum. Sadece kaska takıp Önüme bakıyorum yani. Bakalım nasıl olacak. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. İnşallah hani beğenirsiniz. Beğenmezseniz de yapacak bir şey yok yani. Ama ben beğendim yani. Öteki türlü her tarafı gösterebiliyordum. Bunda ön tarafı görüyorsunuz. Yolu görüyorsunuz. O da güzel. Ben de bu videoları seviyordum yani, bu şekilde çekilen videoları. Siz nasıl isterseniz ben öyle çekerim yani videoları. Her şey sizin için yani. Sizlerin görüşlerini ciddiye aldığımı bilin isterim. Evde sıkılmıştım. Çıktım dışarı. Mis gibi işte geziyoruz böyle. Birazcık yol yaptık, kilometre yaptık. Rüzgarı hissettik. Biraz da hastaydım da herkeste olan işte hastalık anasını satayım ya. Bu sene boğazımız falan bir türlü iyileşmedi ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu sıcakların gelmesi falan da bayağı bir geç oldu. Gerçi bugün birazcık iyi ama yine de soğuk yani. İleride sağda şey var, polis kontrolü, inşallah durdurmazlar. Şuradan birazcık yavaşlayayım da. Ceza falan yemeyi de istemiyorum arkadaş. Geçen şeye gitmiştim, Çağlayan yoluna doğru. Orası da toprak yoldu. Toprak yolda da bayağı şey yaptı yani. Ben buradayım dedi. Her gün zam geliyor arkadaş benzine. Sağından geçelim de şeylerin daha fazla şey var. Gençler yapıştırdı. Hadi bas, bas, bas. Bu daha yeni galiba.
Eve doğru gidiyoruz artık. Burada da niye bastıysam arkadaş ya. Virajı dönerken niye bastım ben? Gaza mı geldim, ne yaptım? Vallahi vitesli motosikletten daha güzel ya. Yemişim vitesli. Vitesi attır bilmem ne yap, onu yap, bunu yap, hiç gerek yok. Yapıştırıp gidiyorum bunda. Yavaş bekle. Heh, şimdi geç. Geç bakalım. Geç bakalım. Herkes geçer, ben geçmem. Arkadaşlar, video buraya kadar olsun.